Almanya'dan Türk vatandaşlarına vize müjdesi, çünkü Ekim'de büyük diplomat trafiği başlıyor. Şimdi Berlin'deki Türkiye Büyükelçisi Gökhan Turan, Alman Başbakanı Friedrich Merz'in Türkiye için özel bir plan hazırladığını ve yakında Türk vatandaşları için vize kolaylığı gündeme geleceğini açıkladı. Bu ne zaman başlayacak? Öncelikle Ekim iki bin yirmi beşte hız kazanacak. Çünkü önce Almanya Dışişleri Bakanı Ankara'ya gidecek, ardından Başbakan Merz Türkiye'yi ziyaret edecek ve masadaki en önemli konu şu: aylarca süren vize randevuları ve Alman konsolosluklarındaki yoğunluk tabii ki. Amaç hem bireyler hem de iş insanları için süreci hızlandırmak. Ayrıca Almanya personel artırımı ve teknik iyileştirmelerle başvuruları kolaylaştırmayı planlıyor. Özellikle iş seyahatleri için yeni kolaylıklar gündemde. Yani somut adımlar yakında yapılacak, Türk-Alman hükümet görüşmelerinde karara bağlanacak ve kısa süre içinde hayata geçirilebilecek. Biliyorsunuz yıllardır vize sorunu yaşayan birçok insan var. Bu gelişme yıllardır vize sorunu yaşayan Türk vatandaşları için tabii ki tarihi bir adım olabilir.